Başa sarıyorum her gece tekrar.
Alo. Efendim Rahim. Evet. Evin yakınındayım. Ne oldu? Ne oldu lan sana? Ağlıyor musun?
Abi basketboldan çıktık, sigara almak için markete girdik. Çalışanın biri kıçıma tekme attı. Çok kötü durumdayım. Lütfen çabuk gelebilir misin?
Oğlum tamam, sakinleşsen tamam, geliyorum iki dakika bekle. Manita yanımda, onu evine yollayayım direkt geleceğim, tamam mı? Sakinleş sen.
Tamam abi, lütfen çabuk gel.
Küfürbaz yapışkan kanjık. Aradığımda ne tırstın be amcık. Duruşun bile yapmacık. on dört kişi toplamayalım kankacık. Paranı verdim üstü kalsın kancık. Küfürbaz yapışkan kancık. Aradığımda ne tırstın be amcık. Duruşun bile yapmacık. on dört kişi toplamayalım kankacık. Paranı verdim üstü kalsın kancık. Caligula. Beyinobur geldi bir zombi misali. Yakında gelir mezarına misafir. Ağırlarsın beni çürümüş bedeninle. Ağzında hala süt kokusu. Kendisini bir bok sanan piç kurusu. Yaşına bakmadan sikini uzatır. Kelebek keserse onunla yapacağız sünnetini. Beni bilen bilir bilmeyen de seni haklı bulur. Zaten takıldıkların sen gibi dönük. İlla ağzına boşalmamı bekliyorsun hey köpek. Büyüdüğünü zanneden sikim sonik bir çocuk. Yaratmaya çalıştığın algıyı sikerim. Sadece onunla kalmam hayatını sikerim. Küfürbaz yapışkan kancık. Aradığında ne tırsın be amcık. Duruşun bile yapmacık. on dört kişi toplamayalım kankacık. Paranı verdim üstü kalsın kancık. on dört kişi toplamayalım kankam. Paranı verdim üstü kalsın. Rhyme. Bak moruk seni tartaklarım. Şakalar kaltaklarım. Bak bu demeyi sakatladım. Ağzını açıp bir laf bile diyemez kankan. Kes dalyarak tatavayı. Ölümün yakın o yüzden başlanamaz abi. Daha sevdiğime küfür edersen amuda kaldırıp sikerim seni ilk öldürüm varsana da. Ardından okulur selam. Evet o benim gördüğüm belan. Ateistler dua edecek bir daha diss yapmasın diye. Caligula. Küfürbaz yapışkan kancık. Aradığımda ne tırsın be amcık. Gazetelerde olacağım başlık. Paranı verdim üstü kalsın kancık. Dördüne acı, alındın yediğin tek kurşunla. Yeter seni mahvetmeme, söylediklerini pişman etmeme, gece gündüz seni kahretmeme. Ne diyorduk ya doğru kafana yazık, ne diyeceklerim aklına kazık çocuğun teki. İkide bir tersine inanca, ertesi gün dolaşın sokakta hanım hanımca, yaltaklık yapıyorsunuz zannımca. Tepeme çıktınız ben sustukça, neymiş bir cigarayı çekme abisi olunca. Asıl hata bende fazla yüz verdim size, dağıtmışım gibi bedavaya vize. Vizeni aldın siktir git artık Karadeniz'e. Hanımcılık yapmayın orada sakın uğrayabilirsiniz tacize. Yazık oldu patı tarihimize.
Ensar böyle dedi, şöyle dedi. Bir iki patro varken hepsini senin arkana şöyle böyle dedi. Ama benim insanların lafına göre hareket edecek kadar ezik, onların zamanında senin arkandan söylediklerini sana aktaracak kadar şeref yoksun değil. Bu dediklerim hepsi gerçek. Gerçek olmayanlar yakında gerçekleşecek. Ve and içerim ki daha sevgilime laf edersen yaşına bakmadan ilk gördüğüm yerde Fatiha'nı okurum. Ve bu dediklerimde harbi harbi ciddiyim.